Farklı dersten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ardışık sayılar ve sonlu toplam konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bir konu 10 soru yapacağız. Konu anlatım videosunu izlemeyen arkadaşlar sağ üst köşedeki kartlara veya açıklama kısmında linke tıklayarak konu anlatım videosuna ulaşabilirler. Birinci sorumuz. Ardışık 2 pozitif çift sayıdan büyük olanının yarısı ile küçük olanın 4 katının toplamı 64'müş. Buna göre büyük sayı kaçtır diye bize sormuş. Bu sözel olarak verilip matematiksel ifadeye çevrilme sorusu ve öğrencilerin çoğunun burada sıkıntı yaşadığını biliyorum. O yüzden bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ardışık 2 pozitif çift sayı dediği zaman aklınıza gelmesi gereken şey şu. 2, 4. Bunlar nedir? Ardışık 2 çift sayıdır. Değil mi? Hatta pozitif. 6, 8. Bunlar evet. Peki ben bu 2'yi mesela n gibi kabul etsem 4'ü yazmak için ne yapmam lazım? N'e 2 eklemem lazım değil mi? Aynısı burada da var bakın. 6'yı n kabul etsek 8'i yapmak için ne yapmamız lazım? N artı 2 yapmamız lazım. Buradan neden biz peki bunu n, n, n artı 2 yazıyoruz? Çünkü çift sayılar arasındaki fark ardışık iki çift sayı arasındaki fark daima 2'dir. Burada da n ve n artı 2 yazarken biz onu korumuş oluyoruz. Bu şekilde yazma hakkımız var. İlla gidip ardışık çift sayılar denildiği zaman şu 2n, 2n artı 2 muhabbetini yazmanıza gerek yok. Bence onu hiç yapmayın zaten. Buradan yapmak çok daha iyi. Aynısı ardışık 2 pozitif tek sayı deseydi yine geçerliydi. Yine n, n artı 2 yazabilirsiniz. Bir şey değişmez. Mesela 7 ile 9. Siz 7'yi yazmak için mesela 7'yi n gibi düşünürseniz veya n'i 7 gibi düşünebilirseniz 9 yazmanız için bu n'e 2 eklemeniz lazım. Yine bir şey fark etmiyor. Burayı çok detaylı bir şekilde anlattım. Çünkü diğer soruların hepsinde bu yöntemi yapacağım ve onlarda bu kadar daha detaya girmeyeceğim. Ardışık 2 pozitif sayı çift sayı dediğine göre artı 2 n diye yazdım. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ardışık 2 sayı deseydi, çift falan demeseydi o zaman ne yapacaktık? İşte 1, 2 mesela veya 3. Ne yapıyoruz? N, n artı 1, n artı 2. Aradaki fark daima 1'dir. Bu sefer 2 değildir. Burası da önemli, hatırlatmamızı yapalım. Büyük olan sayı bu olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da küçük olan sayı olmuş oluyor doğal olarak. Çünkü pozitif sayı demiş. Ve biz zaten üstüne bunun 2 ekliyoruz. Tabii ki de bu daha büyüktür. Şimdi bu büyük olan sayının yarısı ile demiş. Yani büyük olan sayımızın yarısı ile küçük olanın 4 katı. Küçük olanın 4 katının ne yapıyormuşuz? Toplamı. Adım adım. Bunu böyle adım adım yazarsanız rahat bir şekilde yaparsınız. Büyük olan sayının yarısı ile küçük olanın 4 katı çarpı 4 vardır burada. Toplamı 64'müş. Bunu yazınca zaten soru bitiyor. Ne yapalım hemen? Payda eşitleyelim. Burada hayali 1 vardır gibi düşünelim ve paydamızı eşitleyelim. Ne olur? N artı 2 bölü 2 artı 8n bölü 2 eşittir 64 olur. Aynı paydadalar bunlar. Yukarısı 9n artı 2 bölü 2 eşittir 64 oldu. İçler dışlar yaparsanız 9n artı 2'yi siz 128 olarak bulursunuz. 2'yi de eşitliğin diğer tarafına atarsınız.
9n eşittir 126 olur. Her tarafı 9'a bölerseniz 9'lar gider. N'i siz 126 bölü 9 bulursunuz. Onu da kafadan yapamıyorsanız şöyle ayrı bir yerde ufakça çarparsınız. 14 olarak buldunuz. Yani n'imiz bizim 14'müş. Şimdi burada gidip cevaplarda 14 işaretlerseniz size kızarım. Neden kızarım? Çünkü burada yanlış yapmış olursunuz. Adam size büyük sayı kaçtır soruyor. Siz bulduğunuz cevap daima sorunun cevabı değildir. Bulduğunuz bir şey cevaptır ama neyin cevabı? Bu da önemli. Yani diyoruz ki n'imiz 14, bu güzel ama benim sayılarım neydi? N ve n artı 2 idi. Bu küçük olan sayıdır. Büyük olan ise 16'dır arkadaşlar. Burada o zaman cevabımız neymiş? 16'ymış. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Ardışık 7 tek sayının toplamı x demiş. Yani x ne toplamı neye eşitmiş? 7 tane tek sayı toplamına. 7 tek sayıyı nasıl yazalım? Birine ortaya n diye koyun. Taktik. Bir sonraki tek sayı nedir? Arada 2 fark olacak şekilde n artı 2'dir. Bir de bunun 2 eksilisini alın arkadaşlar. Bunun nedenini size söyleyeceğim. Bir de yine bunu 2 arttırın. 2 arttırırsanız n artı 4 olur. Bunu da yine 2 azaltın. O da n eksi 4 olur. Bir daha 2 artırın. N artı 6 olur. Bir daha 2 azaltın. N eksi 6 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tek sayı elde ettim mi? Elde ettim. Ama hocam hani bunu çift sayılar için yazmıştınız. Çift tek fark etmiyor. Sen eğer n'in tek olduğunu biliyorsan, mesela 1 koydum buraya. Burası 3, burası 5 oluyor. Görmüş olduğun gibi burası kendi kendine zaten tek olmuş oluyor. Orada bir sıkıntı yok. Bu toplam x'e eşitmiş. Aralara da toplam işaretimizi koyalım. Peki neden ben gidip buralara eksi 6'lar koydum da şöyle devam etmedim? N, n artı 2, n artı 4, n artı 6, n artı 8, n artı 10, n artı 12. Böyle de yapamaz mıydınız? Yapardınız. Hiçbir şey fark etmiyor. Sadece ne oluyor? Burada bir işlem kolaylığı var. Gösteriyorum. Toplarken çok rahatım. Eksi 6 ile artı 6 gider. Eksi 4 ile artı 4 gider. Buradan eksi 2 ile artı 2 gider. Sonuçta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane n var. 7n'in x olduğunu buldum. O zaman her tarafı 7'ye bölersem 7'ler gider. N'i x bölü 7 olarak bulurum. Çok güzel bir eşitlik buldum. Şimdi adam bana neyi soruyor? En küçük sayının x türünden eşitini soruyor. Peki burada en küçük sayı kimdir? Tabii ki de en büyük olan buradakidir. Yani n artı 6'dır. En küçük olan ise n eksi 6'dır. N'den eksi 6. Şimdi n yerine ne yazacağım o zaman? X bölü 7 yazacağım. X bölü 7 eksi 6 olarak ben cevabı rahat bir şekilde bulmuş oldum bile. Üçüncü sorumuz. Bu toplamdaki her terim 3 artırılırsa x sayısı kaç artar? Klasik sorulardan biri. Burada kaç tane terim olduğunu bilirsem, her biri 3 artıyorsa, mesela diyelim 10 terim var. Her biri 3 artıyorsa çok basit, 3 çarpı 10'dan 30. Yani 30'luk bir artış görürüm. Önemli olan buradaki terim sayısını bulmak. Terim sayısını bulmak neydi? Son terim. Terim sayısını uyguluyorum buraya. Terim sayısı yazalım. Düzgün yazamasak da 138, yani son terim eksi ilk terimimiz kim? 5.
Bölü artış miktarı kaç? Kaçar kaçar artmış? 7'şer 7'şer. O zaman gel oraya bunu koy ve hiçbir zaman şunu unutma. Burada daima artı 1 vardır. Burası ne olur? 133. 133'ü 7'ye bölerseniz 1 kere 7 7. 63'te kaç defa var? 9 kere. Yani burası 19 oluyor. Şu kısımda istiyorsanız hadi onu şöyle yazayım. Çok da kafanızı karıştırmayayım orada. Bir işlem daha yapalım. Şu kısım bana 19'u verdi. 19 artı 1. Yani burada 20 tane terim varmış arkadaşlar. 20 terim olduğunu buldum. 20 terim varsa ve bunların her biri artı 3 artı 3 oluyorsa 20 kere 3'ten cevabı ben 60 olarak rahat bir şekilde bulurum. Neden 20 ile 3'ü çarptınız hocam? Hepsi 3 birim artmıyor mu? Mesela buradaki iki terim 3'er 3'er artırırsanız toplam ne kadar artar? 17 diye düşünün bunu. 3 3 daha artırırsanız bunları 6 artmış olacak. 2 kere 3. 2 terim vardı. 20 terim varsa 3 ile çarparsanız 60 olur. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. 5n artı 2 ile 4n artı 5 ardışık 2 tek tam sayı olduğuna göre n'in alabileceği değerler çarpımı nedir? Bu da klasik sorulardan biri ve buraya dikkat. 2 tane sayının siz ardışık 2 tane tek veya ardışık 2 çift olduğunu biliyorsanız yapmanız gereken şey bunların farkının 2 olduğunu bilmek. 5n artı 2 ile 4n artı 5'in farkı 2'dir arkadaşlar. Bunu peki ben hangisinin büyük olduğunu biliyor muyum? Hani bu mu daha büyüktür, bu mu daha büyüktür söylemediği için iki durum yapmanız lazım. 4n artı 5'ten bir de 5n artı 2'yi çıkaracaksınız. Yine fark 2 olacak. Tekrar ediyorum. Mesela burada bunu verip ardışık 2 sayı deseydi, tek veya çift demeseydi ne olacaktı? O zaman buraya siz 1 yazacaktınız. Çünkü onlar ardışık sayı. Ardışık sayılar arasında bir fark vardır. Ardışık iki tek sayı veya ardışık iki çift sayı arasında daima iki fark vardır. Bunun nedeni o. İki tane yapmamın nedeni ise hangisinin büyük veya küçük olduğunu bilmemem. O yüzden n'in alabileceği değerleri soruyor zaten. Neyse işlemleri yapalım. Burada çok daha fazla vakit kaybetmeyelim. 5n artı 2 eksi 4n eksi 5 eşittir 2. Bazen arkadaşlar soruyor burada hocam niye bu kadar uzun açıklamalar yapıyorsunuz bu basit kısımlarda diyor ama yani temel noktaları ben vurgulamayı seviyorum arkadaşlar. Bu önemli. Yani temeli bildiğiniz zaman her türlü bütün soruları yaparsınız. Ama hani mantığını bilmeden böyle ezbere yaparsanız çok sıkıntılar çekersiniz. Bir soru yapsanız bile bir sonrakinde zorlanabilirsiniz. Buraları anlatmıyorum zaten matematiksel işlemler. N'i 1 bulduk, n'i 5 bulduk işlemleri yapınca. İkisini de çarparsınız cevabı 5 olarak rahatlıkla bulursunuz. N'in alabileceği değerler 1 ve 5'tir. Eğer inanmıyorsanız hani cevap doğru mu yanlış mı? Gelin yerine koyun. N yerine 1 yazalım. O zaman ne olur burası? 7. N yerine 1 yazın. Ne oldu? 9. 7 ile 9 ardışık iki tek sayı değil mi? Tabii ki de ardışık iki tek sayı. Görmüş olduğunuz gibi doğru yapmışız. 5'i de siz koyup Bilirsiniz. Şimdi 5. sorumuza bakalım. X toplamındaki her bir terimin, buradaki her bir terimin birinci ve ikinci çarpanı. Bu birinci çarpandır arkadaşlar. Bu ise ikinci çarpandır. Her bir terimin, terim dediği de bunlar. Bir azaltılırsa, her bir birinci ve ikinci çarpanı bir azaltılırsa x toplamı ne kadar azalır demiş. Bu da güzel bir soru. İki tane yoldan yapılabilir. Ama ben size birini göstereyim. Hani belki ikincisinde de bahsederim. Birinci yol. Bu x'imiz. İkincisi ise y olsun. Hani yeni bir toplam bulacağım ya. Ve adam diyor ki şunların her birini bir azaltacaksın. Hadi bir azaltayım 3'ü ne olur? 2 olur. 4'ü bir azalttın ne olur? 3 olur. Artı. Yine burada aynı şeyi yapacaksın. Bir azalttın ne olur? 3, 4. Yine bir azalttın ne olur? İşte 4, 5. Artı nokta nokta nokta. Şuraya artı yazmayı unutmuşuz. Tabii ki de burada bir artı var. Ama bir şeyimizi değiştirmeyecek şimdi. Artı 13'te de bir azalttın 12. 14'te de bir azalttın ne olur? 13. Şimdi bu ikisinin adam diyor ki mesela x toplamımız varmış. Biz bundan bir azalttığımız zaman her birinci ve ikinci çarpanını bir azalttığımız zaman ki o da budur. Toplam ne kadar azalır diyor. Ne kadar azalırsa bu ikisinin farkını bulmam lazım benim. Bütün olay bundan ibaret. Şimdi burada ikisinin farkı. Bakın burada 3 çarpı 4 var. Burada da 3 çarpı 4 var. Bunlar birbirini götürmez mi? Götürür. 3 4 ile de bu birbirini götürür. 5 6 ile şurada var o götürür. Hatta şurada 12 çarpı 13 vardır. Buna da bu götürür. Sonuçta yukarıda ne var sadece? 13 çarpı 14. Aşağıda ise 6. Siz bu ikisini çıkarırsanız ne olur? Yukarısı 182 yapıyor yanlış hesaplamadıysam. 52, 13 daha evet. 182 yapıyor bu ikisinin çarpımı. 182'den 6 çıkarırsanız 176'yı bulursunuz. Yani bu toplam 176 değerinde azalmış olur. İkinci bir yöntemi de hemen hızlıca bahsedeyim. O da nasıl oluyor onu da bahsedeyim. Şimdi burada yine çıkartma yapacaksınız. 3 kere 4 12. 2 kere 3 nedir? 6. Ama değerleri bularak 20, işte bu da 30. Bu nedir? 12. Bu da nedir? 20. Bu sefer çıkarmayı yapacaksınız arkadaşlar. 12'den 6 çıktı nedir? İşte 6. 20'den 12 çıktı nedir? 8. Tabi aralarında hep artı var. Bunların burası önemli. Çıkarttık. Neden artı var? Çünkü 20'den sen 12'yi çıkarıyorsun. Cevap artı 8'dir yani. O yüzden artı burası. 30'dan 20'yi çıkarttın ne olur? 10 olur. Nokta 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 artı. Bu bir yere kadar gelir. 13 kere 14 nedir? Onu da çarpalım. Çarpmıştık zaten 182 idi. Bir de 12 kere 13 çarpmamız lazım. 13 kere 12 nedir? Bu da 26, 13, 156 yapıyor. 156'dan da bunu çıkartırsak buralar hani hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum buraları vakit kaybetmemek için. 26'yı bulduk. Buradaki toplamı bulursanız yine 76'yı elde edersiniz. O da son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ikişer ikişer olduğu için artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Buraları konu anlatım videosunda zaten bahsettim. Sadece formül yazdım. Toplam bu. Toplam formülü bize bir ifade verdi. Düzgün bir şekilde artıyor toplamı.
20 bölü 2 nedir? 10'dur. 10 ile 1 toplarsanız 11 çarpı 32 bölü 2 de 16'dır. Buradan da 16, 16, 176'yı bulmuş olursunuz. İkinciyi hızlı çözdüm. İkinci yöntemi zaten ilk yöntemden soruyu bulduğumuz için. Altıncı sorumuz. Ardışık 2 pozitif tek sayının kareleri farkı 120'ymiş. Ardışık 2 pozitif tek sayı demiş. Birisi n ise diğeri n artı 2'dir. Tekrar ediyorum, burası önemli. Çünkü aralarındaki fark 2. Önemli değil. Hani çift mi tek mi çok fark etmiyor. Siz n ile n artı 2'yi yazın. Bu bir kural. Pratiklik. Bu şekilde düşün. Çok fazla sorgulama. Pozitif, iki tane ardışık 2 pozitif tek sayı mı dedin? Hemen n artı 2'yi n yaz. Çift sayı mı dedin? Yine n n artı 2 yaz. Ama iki tane ardışık sayı derse n'e n artı 1 yaz. Bu ikisinin kareleri farkı neymiş? 120'ymiş. İki kare farkı neydi? İki kare farkı, bunları aynen bir yaz. Sanki kareler yokmuş gibi yazacaksınız. Daha sonra burada kare var olduğu için burada bir de bunun artılısını alacaksınız. Artı n. Bu 120'ye eşit olacak. Burada n ile bu n gider, 2 gelir. Burada şu n ile bu n 2n yapar. 2n artı 2 olur burada. Ve bu da 120 olur. Burada şurayı da hatta bir iki parantezine alabiliriz. Ama veya şöyle yapalım. Her tarafı 2'ye bölelim. 60 olur. 2n artı 2 60 ise işte 2'yi bu tarafa atarsanız 2n 58 ise n buradan ne gelir? 29 gelir. N'i 29 olarak rahat bir şekilde bulursunuz. Bize bu sayılardan büyük olanı kaçtır diyor. Gidip 29'u işaretlemeyin. 29 buydu. Ama büyük sayı 31'dir. Bir sayımız demek ki 29'muş, biri 31'miş. Bizim cevabımız nedir? 31'dir arkadaşlar. Burası önemli. Yedinci sorumuz bize bir ifade vermiş. Böyle olduğuna göre x nedir diye sormuş. Bu mesela hileli bir soru. Yani çok kafanızı karıştırması hiç gerekmeyen bir soru. Burada payda kısmı hepsinde 4 değil mi? 4. Tamam. Toplamdaki şu kısım bile 4. O zaman ben burayı tek bir payda da yazamaz mıyım? Yazarım. Bunların hiçbir önemi yok. Burada tek bir payda yazarım. Burası da payda kısımları aynı değil mi? Aynı. Bunları da götürürüm. Yukarısı aslında bildiğiniz şuymuş. 3, 9, 15 toplamı 6x eksi 3'e kadar gidiyormuş ve bu toplam 75'e eşitmiş. Bu kadar. Alt kısmı sadece kafa karıştırmak için vermiş. Hadi bu toplamı yapalım. Kaçar kaçar artıyor? 6'şar 6'şar. Son terimimi yazdım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 6 artı 1. Bunu yazdım. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Bu 75'miş. Tamamen matematiksel işlemler. Burada ne oluyor? Şu artı 1'i istiyorsanız hani artı 6 bölü 6 şeklinde de yazabilirsiniz. Çünkü bu da 1'dir. Ve aynı payda da olduğu için hani bize bir kolaylık sağlıyor. Bu sefer ne olmuş oldu? Şurayı şöylece uzatmış olduk. Ve burası eksi 6 Burası da artı 6 birbirini götürür. Yani burası 0 yaptı. Sonuçta 6x bölü 6 geldi. Burada da 6'lar birbirini götürür. 6x bölü 6'dan. 6x bölü 6 burada götürür. Şurası x kaldı. Şurası sadece x kaldı. Çarpı. Şurada ise eksi 3 ile artı 3. Bunlar birbirini götürür. 6x bölü 2 nedir? 6 ile 2 sadeleşir, 3 kalır. Yani burası da 3x oldu. Bu da nedir? 75'tir. X ile 3x'i çarparsanız 3x kare olur ve bu da 75'tir. Her tarafı 3'e bölersiniz. Burada x kare eşittir 25 olur. Neyin karesi 25'tir? Tabii ki de 5'in. Bunu herkesin bilmesi zaten gerekiyor. Cevabımız o zaman neymiş? Cevabımız x'imiz 5'miş. 8. sorumuz x, y, z sırasıyla ardışık tam sayılardır demiş. Bakın tam sayı yani birisi n ise birisi n artı 1. Buna göre aşağıdaki hangi kesinlikle çifttir? Tek çiftle ilgili de bazen ardışığı hani bir araya katıyorlar, bir arada soruyorlar. Onunla da ilgili bir tane örnek çözmek istedim. Ardışık tam sayı dediğine göre bu 3'ü. Benim şunları düşünmem lazım. Burada ardışık tam sayılarsa 1, 2, 3 olabilir. 2, 4, 6 olabilir. Neden bunu yazdım? Çünkü yani birisi tek, çift, tek olabilir. Aynı zamanda çift, tek, çift de olabilir. Şimdi bunları her birisi için bakmanız gerekecek. Ama bunlardan hangileri en çok dikkatimizi çekiyor? Bakalım mı? Neyse hepsini biz yine de teker teker bakalım. Y'yi aldığımız zaman Y parantezine alırsınız bunu. X, Y olur. Y dediğimiz şey mesela ne oluyormuş? Y dediğimiz çiftken. Y dediğimiz çiftken buradaki x'imiz ne olacak? X'imiz tek olacak. Ve tekle teki toplarsanız ne olur? Tekle teki toplarsanız çift olur. Bakın burada bir çiftlik elde ettiniz. Tamam ama bu yetmiyor ki. Geleceksin bu da bu sefer bu durumu için vereceksin. Y'ye tek verdin. Bu sefer x neymiş? X çiftmiş. Çiftle teki toplarsan tektir. Tekle teki çarparsan kesinlikle çifti verdi mi? Vermedi. Gitti. Teker teker bunları denemek maalesef zorundayız. D seçeneğine bakalım. Y çarpı Z. Bakın Y ve Z zaten ardışık olduğuna göre muhakkak yeşilden de alabilirsiniz, maviden de alabilirsiniz. Çift gelir. Ve çiftle siz teki toplarsanız bir çift sayı ne olsun mesela? 2 olsun. 2 ile 3'ü toplarsanız nedir? 5'tir. O zaman bu da nedir? Tektir. Biz tek istemiyoruz. Çift istiyoruz. Bu da gitti. Burası ne olur? Yani şu 3'ler 5'ler çok önemli değil. Tek sayılar zaten çarpmada bir önemi yok. Ama çift olsaydı mesela burada 2x olsaydı x'ten bağımsız burası kesinlikle çift diyecektim. Burası önemliydi. X'imiz neymiş? Mesela maviyi alalım hadi. Tek artı çift artı tek alalım. Bu zaman ne oluyor? Çift oluyor. Bu güzel. Ama yeşil alırsak çift artı tek artı çift oluyor ki bu bana neyi veriyor? Tek sonucunu veriyor. Bu da gitti. Bir diğeri bu. X çarpı Y. X çarpı Y ardışık olduğu için kesinlikle ama kesinlikle ardışık tam sayı olduğu için çifttir. Çünkü biri 1 olsa biri 2 olacak. Yani biri 1 olsa birisi çift olsa diğeri kesinlikle tek olmak zorunda ve tek çift çarpımı kesinlikle çifttir. Bunları böyle sözel olarak çok hızlı ve şey olarak söylüyorum ama hani anlamayabilirsiniz buraları. Teker teker kendiniz de deneyebilirsiniz. O yüzden buraları biraz hızlı anlatıyorum. Zamanımız da var çünkü. Çok da fazla videoyu uzatmak istemiyorum.
Z'miz nedir? Z'miz de duruma göre tek de olabilir, çift de olabilir. Yani tek olursa bu da gitti. Yani cevabımızın C olduğu buradan bariz belli. İstiyorsanız Z parantezine alın burayı. 1 artı X oluyor. Şuradan dikkat etmeniz gereken şey şu. Hepsini tek tek denemekten ziyade mesela dikkatli bir öğrenci şuna bakabilir. Burada çift ve çift. Sadece X ile Z aynı. Tek ve tek yine X ile Z aynı. O zaman yani Z'miz tekken kesinlikle X'imiz de tek. Z'miz çiftken kesinlikle X'imiz de çift olmalı. Ve şuradaki artı 1 daima buradakini değiştiriyor. Yani burayı şu tekken bu çift yapıyor. Bu çiftken burayı tek yapıyor. Burada da cevabın C olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. X, Y, Z ardışık çift tam sayılarmış. Buna göre şu çarpımı sormuş. Ardışık çift tam sayılarsa n dedik. N artı 2 dedik. N artı 4 dedik. O zaman x yerine geldim n yazdım. Eksi n artı 2 yazacağım. Sakın gidip n artı 2'yi böyle yazmayın. Bu yanlış olur. Buraya parantez koymak zorundasınız arkadaşlar. Bu n artı 2 direkt y demek. Siz o zaman gidip buradaki artılığı yok etmiş oluyorsunuz. Öyle bir hakkınız yok. Parantez koymak önemli. N artı 4 yazacağız şimdi. Z yerine n artı 4 yazdık. Eksiği koyduk. Ve y yerine ne yazacağız? N artı 2 yazacağız. N artı 2 çarpı x eksi z. X'imiz ne? N eksi z yerine de n artı 4 yazacağız. Yine parantez yazması önemli. Şimdi parantezin önemini göreceksiniz. Bu eksiği dağıtacağız. Bu eksiği dağıtacağız. Bu eksiği dağıtacağız. Siz direkt yazdığınız zaman bu dağıtmayı yapmamış oluyorsunuz ve bu tamamen yanlış ve işlem hatası en çok burada yapılıyor zaten. Eksiği dağıttığımız zaman eksi n eksi 2 çarpı burada n artı 4 eksi n eksi 2 çarpı n eksi n eksi 4. Eksiler gidiyor zaten, şu n'ler gidiyor. N eksiyle bu gidiyor. Artı ile eksi n gidiyor. Eksi 2 çarpı artı 4 ile eksi 2'yi buradan işlemini yaparsanız artı 2 gelir. Buradan da eksi 4 gelir ki bu işlemde eksi 4 ile artı 2'yi çarptığınız zaman artı 8 olur. Artı 8 ile 2'yi çarparsanız 16 olarak siz bu sorunun cevabını bulmuş olursunuz. Çok klasik sorulardan bir tanesidir. Bunu ardışık sayı deseydi, ardışık sayı deseydi, hani çift demeseydi n artı 1, n artı 2 yapacaktınız. O hatırlatmayı da yapayım. Şimdi 10. soruya bakalım arkadaşlar. X, Y, Z sırası ile ardışık 3 doğal sayıymış. Bize bir kare farkı vermiş olduğuna göre x, y, z bölü 3 nedir diye bize soruyor. Burada yapmamız gereken şey ardışık 3 doğal sayı dediğine göre x'e, y'ye ve z'ye ne yazacağız? N yazabiliriz. N, N artı 1 ve n artı 2 sırasıyla dediğine göre bu şekilde yazmamız gerekiyor. Ve iki kare farkını vermiş. Şimdi bu iki kare farkı neydi? Z eksi x çarpı z artı x'ti. Bu iki kare farkının açılımı buydu. Çarpanlar ayırma konusundan bunu bilmemiz lazım. Ortaokulda falan her yerde gördük zaten bunları. Eğer bu konularda da sıkıntı çekiyorsanız çarpanlar ayırma videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi burada z yerine ne yazacağım? N artı 2 yazacağım. N artı 2. Eksi, bakın burada eksiyi farklı bir renkle yapacağım. Eksi x. X'imiz ne? N. Bunu da yazdım. Çarpı. Burada n artı 2, bu sefer artı x yazacağım. Artı x artı x'imiz de n oluyor. Ve bu 32'ymiş. N'ler birbirini götürecek. N'ler burada 2n yapacak. 2 çarpı 2n artı 2 eşittir 32 oldu. Burada her tarafı 2'ye bölerseniz 16 olur. 2n artı 2 16'ymış. 2'yi bu tarafa atarsanız 2n 14. Her tarafı da 2'ye bölerseniz n'i siz 7 olarak bulursunuz. Ama şimdi bize adam x artı y artı z bölü 3'ü soruyor. N 7 ise gel yerine koy 7. O zaman bu ne oldu? 8. Bu ne oldu? 9. X, Y'yi, Z'yi buldun. Artık toplayıp 3'e bölmek en basit noktası. Bu ikisini toplarsanız 10, 7 yapar. 17, 7 daha 24 bölü 3'ten sen cevabı 8 olarak rahat bir şekilde bulmuş olursun. Bu ardışık sayılarla ilgili soru çözümümüzü bitirdik. Detaylı bir şekilde anlattım. Biraz hızlı olmuş olabilir, gelmiş olabilir size ama hani çok biraz da yavaş gittiğim zaman video daha da uzuyor. Daha da uzamasını istemiyorum. Hani orta hızda anlatmaya çalıştım. Bir sonraki konu anlatım videosunu izlemek isteyen arkadaşlar sağ üst köşedeki kartlara veya açıklama kısmına bakabilirler. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.